Gürcistan-Azerbaycan sınırında 20 askerimizin şehit olduğu askeri kargo uçağının düşmesinin ardından Yunanistan'dan tepki çeken bir paylaşım geldi. Filosunda yer alan C-130 tipi kargo uçaklarını paylaşan Yunanistan tepkiler üzerine o fotoğrafı kaldırdı. Hadsiz paylaşımın ardından Dışişleri şifahi nota verdi.
Yunan Hava Kuvvetleri resmi sosyal medya hesabından Yunanistan filosunda yer alan C-130 tipi kargo uçaklarının fotoğrafını paylaştı. Üstelik paylaşım günün fotoğrafı notuyla yapıldı. Gürcistan-Azerbaycan sınırında 20 askerin şehit olduğu C-130 tipi askeri kargo uçağının düşmesinin ardından yapılan bu paylaşım büyük tepki topladı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Faruk Acar gönderiye sosyal medya üzerinden tepki gösterdi. "Haddinizi bilin yoksa bildiririz, bunu iyi bilirsiniz" ifadesini kullandı.
Burada profesyonel bir bakış açısıyla.
Tepkiler üzerine Yunan Hava Kuvvetleri'nin resmi hesabından paylaşım kaldırıldı. Yunanistan Hava Kuvvetleri bir süre sonra aynı sosyal medya hesabından taziye mesajı yayınladı. Paylaşımda Yunan Hava Kuvvetleri Komutanı'ndan Türk Hava Kuvvetleri Komutanı Ziya Cemal Kadıoğlu'na gönderilen mektuba yer verildi. Mektupta hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyoruz ifadeleri yer aldı. Dışişleri Bakanlığı Yunan Hava Kuvvetleri'nin skandal paylaşımı sonrası Yunanistan'a şifahi nota verdi.